Kışın kendisini iyiden iyiye hissettirdiği şu günlerde kışlık kıyafet alışverişleri başladı. Peki fiyatlar ne durumda? İşte haberimizde. Mont fiyatları ne durumda?
Mont fiyatlarımız 1500'den 1000 liradan başlıyor. 2500, 3000, 4000 liraya kadar çıkmaktadır şu anda.
İnsanlar alabiliyor mu?
İnsanların önceki durumuna göre şu anda alım gücü biraz daha düştü tabii ki. Şu anda yani gördüğümüz gibi zaten burada boş boş oturuyoruz şu anda, bekliyoruz. Yani gelen müşteri zaten ya paramız yok diyor ya ailemizi bekliyoruz diyor. Bu kış gününde biraz daha zorlanıyor tabii ki, ister istemez masrafları biraz daha çok oldukları için.
Geçen sene oranla fark var mı?
Geçen sene oranla fark var mı? Yani var. Geçen sene yani havadan da kaynaklı ama şu anda daha çok düşük şu anda. Alım gücü çok düşük şu anda. Her şey pahalı çünkü. Gün geçtikçe pahalanıyor. Geçen sene 1000 lira sattığım ürün şu anda 2000 lira, 2500 lira. Ondan dolayı kur farkından dolayı artıyor. Dolar arttıkça o da artıyor yani.